Hocam selam, nasılsınız?
Selam, iyidir İsmail. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Son tepkileri okuyorum bir süredir. Bizim videonun altına gelen tepkiler, Twitter'da serbestiyetin altına gelen tepkiler. Yorumlara siz çok bakmazsınız normalde ama bir şey koptu böyle. Laik kesim Türkiye yönetmeyi hak etmiyor başlığıyla çıkınca çok karıştı ortalık. Yani küçük küçük meseleler çevresinde <laughs> karıştı tabii.
Bana kadar ulaşmadı bu karışıklık herhalde. Ben farkında değilim. Aa.
Ne diyorsunuz hocam?
Evet.
Çok çok agresif, sinirli, küfürlü şeyler de söyleniyor. Tabii biz çok umursamıyoruz onları da. Sizin zaten hiç etkilenmediğinizi biliyorum bunda. Böyle saçma eleştirilerden.
Valla biz kendi çizgimizden gideceksek soru şu, yani niye oluyor? Dolayısıyla bir tür anlamaya çalışma. Yani bana yapılmış olan bir hakaret de varsa o benim sorum ya da kendime baktığım zaman hani irdelediğim şey, bu olayı anlamaya çalışıyorum. Yani niçin böyle bir şey oluyor? O zaman da bunun benimle de çok fazla ilgili olmayabileceğini de düşünüyorum. Yani benim yerimde başka insanlar da olabilir. Bu tür gözlemler, önermeler yapan kişiler çok sevimli bulunmuyor. Özellikle laik kesim tarafından. Ve de bu da çok anlaşılır bir şey gibi geliyor. Bence bir çaresizlik var. Bir tür depresif durum var. Yani laik kesimde. Elinden kaçmış bir fırsat var. Şimdi bunu insanlar, nesiller birbirini kovaladığı için ve her nesil kendisinden öncekilerden de bir miktar kopuk olduğu için, böyle bir bağlantı kurmadığı için belki bilinciyle hani fark etmiyor ama bence bilinç dışımıza iyice yerleşmiş olan bir tür fırsat kaçırma meselemiz var. Yani nedir bu? Cumhuriyet kurulmuş, bir şekilde yeni bir rejim, yeni bir kültür gelmiş, laik kültür ve de bunun ürettiği bir cemaat olmuş. Yani laik kesim dediğimiz şey <clears throat> Cumhuriyet'ten önce de şöyle böyle bir şekilde İstanbul civarında Kozmopolitliğin de getirdiği bir etkiyle ve de tabii Osmanlı'nın son 1-200 yıl Avrupa ile olan ilişkileri nedeniyle vardı. Yani böyle bir kitle vardı ama bunun siyasallaşması Cumhuriyet'ten sonra oldu ve Cumhuriyet'ten sonra da siyasallaştıkça da o cemaat anlam kazandı. Yani bir kere mesela bir ekonomik ağ ortaya çıktı. Bir kültürel ağ ortaya çıktı. Ne bileyim ben, şimdi bakıyorsun geriye doğru, yani bütün ressamlar laik kesimden geliyorsa yani bu bir şey söylüyor. Yani bu <clears throat> sadece eğitimle olan bir şey değil. Sadece taşralılık meselesi değil. Belirli bir cemaate girebilme, nüfuz edebilme meselesi. Şimdi böyle bir güç, yani senin ordun yönetmiş, hani ideolojik olarak sana çok yakın, senin iktidarların bir şekilde yönetmiş, sağda olsa solda olsa, hani bunlar laik iktidarlar. Ta işte 90'lara kadar böyle gelinmiş. 90'larda bir sıkışma olmuş ve ondan sonra da bu 28 Şubat'a kadar giden bir iflas süreci ve ondan sonra geri dönüşü olabileceğini varsaydığın bir yeni dönem ama geri dönüşü yok. Ve şu anda o geri dönüşünün olmadığını biz idrak ediyoruz. Ve de tarihsel olarak geri dönüp bakıyorsa eğer bazı kafası çalışan laik kesim, yani bu 100 sene müthiş bir fırsatı heba etmiş yani bu cemaat. Kendi üzerine düşünmemiş. Kendi siyasal fonksiyonu üzerine düşünmemiş. Bir şekilde Türkiye'deki farklılıkları kuşatan, onları kendi içine alan bir yapıyı ortaya çıkaramamış. Ve bu sadece Sünni Müslümanlarla ilgili değil. Aleviler de böyle, Kürtler de böyle, gayrimüslimler de böyle. Yani hepsi marjda kalmışlar. Yani bu işte evet dediğin gibi bir tarihsel fırsat. Şimdi ama geri dönüş olmayan bir şekilde yeni bir dönem. Ve bu da insanları öfkeli yapıyor. Hatırlattığın zaman da bu olayı ve kendi sorumluluğunu insanlara, ben de onun içindeyim desem bile bu kesmiyor onları. Yani biz de laik kesimin içindeyiz. Evet ama yani gerçek değişmiyor. Yani sonuçta hepimizin az buçuk hatası varsa var. Ama bu hata açıkçası 2000'den önce işlenmiş bir hata. Esas belki de kritik yanılgı bu. İnsanlar sanki AK Parti'den sonra ortaya çıkmış bir fırsat kaçması sanıyorlar bu olayı. Hayır, zaten fırsat kaçtığı için, zaten laik kesim işi iyi yapamadığı için AK Parti kazandı. O yüzden AK Parti geldi. Ve AK Parti geldiğinde de laik kesimin beklentisinden çok daha olumlu davrandı.
Ona rağmen ama üzerine gidildi, yardım edilmedi, ayağın alttaki halı çekildi falan filan. Sonuçta da yani laik kesim kendisini şimdi yavaş yavaş kültürel olarak da kaybedeceği bir kaygan bir zeminin eşiğinde görüyor. Bu da evet dediğim gibi insanları öfkelendiriyor, insanları daha agresif yapıyor. Hele sosyal medya zaten bunu davet eden bir yer. Dolayısıyla sosyal medyada o bakımdan çok anlam vermemek lazım. Yani sosyal medyada insanlar öyle şeyler söyleyebiliyorlar ki, yani ben çok takip etmiyorum ama biliyorum yani öyle olduğunu anlıyorum. Öyle şeyler yazıyorlar ki yani bir saat sonra yazsalar onu yazmayacaklar belki. Yani ya da yüz yüze olsan başka şey söyleyecek ama yani onun için oradaki öfke içe dönük bir öfke bence. Yani bana öyle geliyor. Birisi bana küfür etse bile aslında o kendi kendisine küfür ediyor. Kendi kaderine, kendi çaresizliğine, kendi beceriksizliğine aslında yanıyor. Esas mesele o gibi geliyor bana.
Şimdi hocam evet, o küfürlü, sinirli, çaresizce olduğu belli olan eleştirileri zaten çok ciddiye almıyoruz. Yalnız benim ciddiye aldığım bazı eleştiriler var. Yazar Murat Menteş'le oturduk geçen gün. Onun da adını söylüyorum çünkü kendisine de söyledim. Senin adını söyleyerek hocaya soracağım bunu o zaman dedim. Onun bir sorusu var. Takip ediyor bizi, seyrediyor. Murat diyor ki laik kesime yapılan eleştirinin yanında iktidar tarafına da dindar kesime de bir eleştiri yapılmalı değil mi diyor. Hocaya sorduğum şey bu diyor. Öz eleştiriyle ilgili, öz eleştiri kültürüyle ilgili söyleyeceği şeyler vardır Etyen Hoca'nın belki diyor. Bunu hatırlattı. Ben de bunu soru olarak soruyorum size. Ayrıca şunu sorayım.
Şimdi şöyle,
En çok söylenen şey sizin öz eleştiri yapmadığınız. Bunu şimdi ben dışarıdan bir soruymuş gibi soruyorum. Yıldıray da bunun üzerine yazmıştı. Hala ne yüzle konuşuyor falan diyorlar. Sanki siz hiçbir değerlendirme yapmamışsınız gibi geçmişteki düşüncelerinizle, fikirlerinizle ilgili. Görmüyorlar, duymuyorlar büyük ihtimalle. Belki bununla ilgili de bir şey söylersiniz.
şöyle bir kere biraz daha belki netleşmek lazım. Şimdi iki kısım var. Bir tanesi Murat'ın söylediği daha dengeli bir eleştiri yapılması gerekmez mi? Yani şöyle, eğer bir kitap yazıyor olsaydın bunun dengeli olmasına dikkat ederdin. Çünkü o kitap çok uzun seneler öyle kalacak ve değişmeyecek. Ya da tek bir söz hakkın olsaydı o söz hakkını çok dengeli ve kalıcı bir şekilde kullanmak isteyebilirdin. Ama biz sürekli konuşan insanlarız. Ve konuşma sırasında hayat devam ettiği için Kime ne yönde eleştiri sarf edeceğinin dengesi de değişiyor. Yani bundan 4-5 sene öncesine döndüğümüz zaman 2016 darbe girişimi sonrasında baktığım zaman ben esas olarak zaten şu andaki rejimi eleştiren yazılar yazdım sadece. 4 sene, 5 sene bunu yazdım yani. Çünkü Türkiye'de yeni bir şey oluyor ve iyi bir şey değil. Ama eğer bunun 10 tarihten 10 sene öncesine gidersek durum tam tersiydi. Türkiye'de iyi bir şey oluyordu ve laik kesim desteklemiyordu. Şimdi o zaman da mesela buradan gelerek öz eleştiri olayına gelelim. Yani bunu kapatırken şunu söyleyeyim. Yani her dönemin kendine göre ağırlığı farklı. Yani bu simetri, sürekli simetri kurma kaygısı iyi bir şey değil. Bazı dönemler laik kesimin daha çok eleştirilmesi gerekir. Bazı dönemlerde İslami kesimin daha çok eleştirilmesi gerekebilir. Hangi dönemde ne oluyorsa ona göre davranmak gerekebilir. Şimdi şu anda bir iktidar var, karşısında bir muhalefet var ve muhalefetin çaresiz olduğu, yeni bir şey üretemediği, kendisiyle ilgili bir değerlendirme yapamadığı gözüküyor. Ve dolayısıyla esas eleştirilmesi gereken şey kesim şu anda laik kesim. Neden öyle? Çünkü bir değişiklik oradan gelecek, gelebilirse. Kendini yenileme, farklı bir şey yapma oradan gelecek. Şimdi buradan dolayısıyla kendi yani öz eleştiri meselesine falan doğru gelirsek, şimdi gerçekten öz eleştiri yapılacak bir şey, böyle dönemsel bir şey ben kendimde görmüyorum. Öz eleştiri her an yapılan bir şey zaten. Birisini överken de devam etmen lazım, birisini yererken de devam etmen lazım. Yani bir an durup geriye dönüp öz eleştiri yapalım demek, kusura bakmasın insanlar, salakça bir şey. Böyle bir şey yok hayatta yani. Öz eleştiri yeteneğin varsa zaten sürekli yapıyorsun ve kendini değiştiriyorsun. Şimdi bütün o insanların benden öz eleştiri beklediği döneme dönüyorum. Ben zaten kendimi doğru davranmış hissediyorum ve laik kesimin hala öz eleştiri yapmadığı için kınanması gerektiğini düşünüyorum. Yani laik kesim o dönemde de yanlış yapıyordu. Şu anda da kendine bakmayarak yanlış yapıyor. Öz eleştiri kelimesini de çok beğendiğimi söyleyemem. Yani laik kesim öz eleştiri yapsın demem. Laik kesim kendine baksın. Kendisini nasıl değerlendiriyor bir düşünsün yani bir masaya yatırsın. Ben ne yaptım, neler yaptım, niye yaptım diye baksın. İyi mi kötü mü diye değil, niye yaptım diye baksın. Ve buradan yani ille eleştiri, öz eleştiri çıkması gerekmiyor ama bir yeniden değerlendirme imkanı çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani burada şu da var, yani insanlar şunu da anlamıyorlar. Aydınlar genellikle entelektüel kesim, kendi düşüncesini sürekli söyleyen bir kesim.
Yani belirli zamanlarda konuşmuyoruz bizim gibi insanlar. Sürekli konuşuyoruz. Ve sürekli olarak da inandığımız, doğru bildiğimiz şeyler var. Onları söylüyoruz. Şimdi onları yapan birileri varsa, sırf o yapan birileri laiktir, dindardır, Alevidir, Kürttür diye destek vermemek olmaz. Ahlaken eğer senin söylediklerini yapmaya çalışan birileri varsa onlara destek vermek durumundasın. Ben de o yüzden AK Parti'nin ilk döneminde o desteği verdim ve daha da geniş baktığımda laik kesimin elindeki son fırsat olduğunu düşündüm o olayın. Kullanılmadı ama şimdi o zaman geçtikten sonra şimdi tekrar baktığım zaman yani son 5-6 seneye baktığım zaman da olay tersine döndü. Çünkü ortada AK Parti diye de bir şey kalmadı. Şu anda başka bir devlet koalisyonu ortaya çıktı. İttihatçı bir anlayış ortaya kondu. Türkiye Yüzyılı diye bir şey yaratıldı. Ve de bugün hukukun halini görüyoruz, özgürlüklerin halini görüyoruz. Yani bugün bambaşka bir dünyadayız aslında. Dolayısıyla bugün evet iktidarın eleştirilmesi lazım. Ki zaten dediğim gibi 4-5 senedir de onu yapıyorum. Yani İttihatçılık üzerine bir sene, 1,5 sene yazdım yani son dönemlerde. Ama eleştiri yaparken şöyle bir tarafı da var işin. İnsan eğer demokratsa diyelim, nereden geliyorsa oranın değişmesini daha çok özlüyor. Yani ben laik kesimden geldiğim için laik kesimin akıllı davranmasını, laik kesimin ahlaki davranmasını, laik kesimin siyaseten doğru davranmasını istiyorum. Çünkü gönlüm öyle istiyor. Çünkü oraya aitim. O yüzden de orayı daha çok eleştiriyorum. Tabii insan sevdiğini eleştirir. Yani benim sevmediğim insanlar bir şey yaptığında ben 5 dakika sonra unutuyorum onları. Ama sevdiğim <laughs> insanlar yamuk davrandığı zaman diyeyim tırnak içinde günlerce, aylarca unutmuyorum yani. Dolayısıyla laik kesim de benim ait olduğum kesim olduğu için tabii ki onu daha çok hırpalıyorum. Ve aynı şeyi de bence mesela İslami entelektüellerden de tersini bekliyorum. İslami entelektüellerin İslami dünyayı hırpalamasını bekliyorum. Kürt entelektüellerin Kürtlerle ilgili eleştiri yazmasını, söylemesi, konuşmasını istiyorum. Bu bana iyi geliyor yani.
Mesele bundan ibaret diyelim.
Eyvallah. Şimdi hocam tam bu noktada gelen eleştiriler, yani yerli yersiz, düzgün yamuk da olsa bir ana fikir var. Şöyle bir şey düşünüyorlar. Bölümlerin tamamını seyretmiyorlar bence. Siz laik kesimle ilgili, mesela laik kesim Türkiye'yi yönetmeyi hak etmiyor dediğinizde laiklikle ilgili bir sorununuz olduğunu düşünenler var ağırlıklı olarak. Yani siz sanki laikliğe söylüyorsunuz bunu.
Yani
Halbuki onu da bir toparlamak lazım.
ya o zaman
Siz laik kesime ait olduğunuz için konuşuyorsunuz. Laik kesime böyle bir eleştiri yapıyorsunuz. İçeriden bir eleştiri yapıyorsunuz aslında. Sizin laiklikle ilgili bir sorununuz var mı?
yok tabii ki canım, yani nasıl olabilir ki böyle bir şey? Laiklik tabii gerçek anlamıyla yani kamusal alanın bir şekilde genişlemesi ve daha ideolojik anlamda nötr bir zemin üzerinden hareket edebilmesi meselesi ise laiklik, evet. Ama tabii Türkiye'de uygulanan laikliğin çok makbul bir tarafı yok, olmadı. Nitekim zaten 70'lerden beri o laiklikle bir şekilde karşıt pozisyonlarda kaldık bizim gibi insanlarda. Yani laikliği gerçekten olması gerektiği gibi, yani toplumu çoğullaştırıcı ve özgürleştirici bir unsur gibi düşünmezseniz ve bir cemaatin kimliksel özelliği gibi düşünürseniz o zaman zaten laikliği boğarsınız. Yani laiklik, laiklik olmaktan çıkar. Yani laiklik bir baskı aracına dönüşür. Türkiye'de de öyle oldu. Ben bu ikinci tür laiklikten yana değilim tabii ki, çok açık. Ama birinci tür laikliğin çok evrensel temel bir değer olduğunu düşünüyorum. O tür bir laiklik varsa ancak birden fazla ideolojinin yan yana olması, onların konuşabilmesi, onların kendilerine ait insanları üretebilmesi ve bu insanların da melezleşmesi mümkün olabiliyor. Öbür türlü olmuyor zaten yani. O yüzden biz yani buradaki mesele laikliğin kendisiyle ilgili bir mesele değil. Tam da söylediğim gibi laik cemaatle ilgili bir mesele. Yani cemaate başka bir ad da verebilirdiniz. Beyaz Türk cemaat de diyebiliriz. Aynı şey. Yani laik dememiz gerekmiyor zaten. Burada bir cemaat var ama bu cemaat sosyolojik olarak ölçülüyor, sürekli ölçülüyor. Yani sadece seçimden seçime değil. Yani kimin CHP'ye oy verdiği, hangi sınıfların oy verdiği, değil mi? Defalarca Türkiye'de yapılmış işler bunlar. Belli ki kendi içinde bir homojenliği olan, bir kültürel iç yapısı olan bir cemaatsal bakış var. Ve bu cemaat sonuçta benim söylediğim o, Türkiye'yi yönetmiş olan bir cemaat, doğrudan ya da dolaylı olarak. O yönetim sırasındaki yanlışları nedeniyle şu anda Türkiye'yi yönetmeyi hak etmiyor. Ama eğer kendini düzeltirse, eğer kendine bakabilmeyi öğrenebilirse, eğer buradan demokrat bir laiklik, demokrat bir vatandaşlık anlayışı çıkartabilirse, olabilecekse eğer demokrat bir beyaz Türklük, mümkünse yani eğer, o zaman tabii ki yönetme hakkı yok olan kimse diyemez. Hatta keşke yönetse <laughs> demek durumunda kalırız yani ve evet ben de öyle bir akım olsa onu desteklerim mesela. Ama hem öyle bir akım olmayacak, hem tamamen tepkisel davranılacak, hem geçmişte karşı tarafın yaptığı iyi şeyleri görmezden geleceksin, hem kendi yaptığın kötü şeyleri de görmezden geleceksin. Ondan sonra da sosyal medya üzerinden siyasetçi olacaksın. Yani bu çok çocukça bir durum ve de eğer böyle davranılmaya devam ediliyorsa o zaman hakikaten yönetmesinler. Çünkü Türkiye'ye zarar verirler.
Hatta şöyle bir ekleme yapmama izin verir misiniz? Ne düşünürsünüz? Şimdi Kur'an'da bir ayet var mesela. Cümle tam olarak şöyle. Allah Müslümanlara hitaben şöyle söylüyor. Ey iman edenler, iman edin, Müslüman olun diyor. Yani tekrar iman etmeye, kendilerini yeniden değerlendirmeye çağırıyor. Buradan çıkarak bazı tanımları yeniden yapmak gerekir galiba arada. Ey laikler, gerçekten laik olun. Ondan sonra belki layık da olursunuz Türkiye'yi yönetmeye diyebiliriz yani bence.
Layık olursun. Evet. Yani bu şeye dönersek yani zihniyete, çünkü buradaki esas problem o. Yani laik kesim otoriter zihniyette. Ötekiler de yani karşısında gördüğü grupta sonuçta ataerkil zihniyette esas olarak. Yani ille de birini diğerine tercih etmemizin bir gereği bir şeyi yok. Yani bir gerekçesi yok bana göre. Hangi kesim olursa olsun eğer demokratlaşabilirlerse, eğer demokrat zihniyete doğru kayabilirlerse, dolayısıyla kendi zihinlerinde olanı mutlak doğru gibi algılamayıp, ötekiyle beraber yeni doğrular üretmeye açık hale gelebilirlerse, birlikte yaşamayı kendi başına ait yaşamaktan daha değerli bulabilirlerse ve bu yönde mesela siyaset üretebilirlerse, bu yönde bakış üretebilirlerse, o zaman al başının üzerine koy tabii ki yani. O zaman zaten şu andaki bu laik kesimin bir sürü avantajı var kullanabileceği. Yani eğitimden gelen, görgüden gelen, şuradan bir sürü. Bunlar hiç olmasa işe yarar. Şu anda bunlar işe yaramıyor. Bunlar heba oluyor. Yani laik kesim şunu da düşünmeli. Kendisini büyük bir israf olarak da düşünmesi lazım. Çünkü bütün o yatırım, bütün onların bireysel olarak taşıdıkları hasletler toplumsallaşamıyor. Topluma yansıyamıyor, toplumu değiştiremiyor, topluma nüfuz edemiyor.
O zaman toplum açısından baktığımızda büyük bir israf bu. Bunun değişmesi gerekmiyor. Bunun değişmesi ama bir zihniyet değişimi demek. Bunun değişmesi karşı tarafın değişmesi demek değil yani. Bizzat laiklerin değişmesi demek. O yüzden ben de laik kesimi eleştiriyorum. Çünkü değişmeye daha yatkın, daha uygun da olabilir diye de bir umut besliyorum. Yani bir de madalyonun tersinden öyle de bakılabilir. Benim yaptığım eleştiriye bu kadar çaba ya da zaman harcanıyorsa o zaman yani bu boşu boşuna değil bu eleştiri harcama çabası. Bir umut olduğu için de harcıyorum. Orada bir takım kulakların olduğu, bunların duyacağını düşündüğüm için ve bunların zaten bu konuyu düşünmekte olduğunu bildiğim için konuşuyorum böyle. Yoksa ulaşamayacağım insanlar olsa, yani ümitsiz olsam, yani laik kesimi artık bırak kendi haline hiçbir umut yok diyor olsam zaten eleştirmem de. Yani nesini eleştireceksin ki o zaman?
Böyle toparlamış olduk bence.
Bir ayetle de bitirmiş olmak iyi oldu yani.
Yani bütün taraflar kendilerine bakıp kavramları yeniden gözden geçirip ara ara bunu yapmakta fayda var yani.
Doğru tabii. Yani tabii o ayette bir bilgelik var. Şöyle ki kendin bir şey oluyorsun, bir şey oldum diyorsun, kendine bir tanım veriyorsun. O tanımı verdiğin anda artık o tanımda değilsin büyük bir ihtimalle. Çünkü çok küçük de olsa bir kibir geldi üzerine.
Evet.
Onun için tekrar düşünmen lazım, tekrar sınaman lazım. Onun için işte öz eleştiri denen şey arada bir olan bir şey değil. Ya sürekli yaptığın az buçuk da olsa, çok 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 derinlikli yapman da gerekmiyor. Az buçuk da olsa yaptığın bir şeydir ya da hiç yapmadığın bir şeydir. Herkes yapsa iyi olur. Az buçuk da olsa.
Evet. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Haftaya görüşmek üzere.